Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Citroen C dört X'i tüm detaylarıyla tanımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuza geçelim. Öncelikle motorumuzdan biraz bahsedecek olursak, motorumuz şu anda konumuz olan araçta bulunan bir iki PureTech motor bulunuyor. Aracımızın motor tercihlerinde bir iki PureTech, bir beş Blue H D I ve bunun yanında Citroen E C dört X olarak da geliyor. Bahsettiğimiz bütün motor kombinasyonlarında kasamız aynı şekilde, sadece motorumuz değişiyor. Aracımızın beygirinden bahsedecek olursak da bir iki motorumuzda ve bir beş motorumuzda yüz otuz beygir bulunurken bir iki motorumuzun manuel vitesinde, yani aracın en boş paketinde yüz beygir olarak geliyor. Ve o motor tercihimizde yine el frenimizde mekanik olarak bulunuyor. Aracımızın şu anda konumuz olan aracın bir iki PureTech motorda iki yüz otuz Newton metre tork üretebiliyor ve sıfırdan yüze hızlanması on saniye civarında. Aracımızın renk tercihlerini de şu anda ekranda görebilirsiniz. Kozmetik detaylarımızdan devam edecek olursak, ön tarafta kaputumuz iki yandan detaylı bir kaput bulunuyor. Şöyle burada büyük bir detay ve yan tarafta yine büyük bir göçük detayı konumlandırılmış. Alt kısma geldiğimizde ise Citroen'in alıştığımız çavuş amblemi yine bizleri karşılıyor ve yukarı doğru ve aşağı doğru açılıyor. Yukarı doğru açılan kısımda gündüz ledimiz bizleri karşılarken aşağı doğru açılan kısımda ise bu kısımda aydınlatma grubumuzun bütünü diyebilirim yer alıyor. Alt kısma geldiğimizde ise sis farımız bu pakette bulunurken etrafında krom döşemeyi unutmamışlar. Bu paketimizde yine ön ve arka park sensörlerimiz bulunuyor. Yine boş paketlerinde bu özellikler gelmiyor. Alt kısma geldiğimizde orta kısımda ön çarpışma engelleyicinin sensörünü görebilirsiniz. Ve aracımızın yerden yüksekliği gayet iyi diyebilirim. Bunların yanında aracımız kasa tipi olarak S U V mi, sedan mı, coupe mu, hatchback mi tamamen belli olmayan bir araç. Yani herkese hitap ediyor. Aracın tanımlamasını fastback olarak yapsak çok daha mantıklı olur. Fakat ruhsatta sedan olarak yazmışlar. Aracımız M P bir platformunun üzerine inşa edilmiş. Bu platformu kullanan D S üç, Opel Mokka, Opel Corsa F gibi araçlarımız da bulunuyor. Şu anda konuğumuz olan araç Shinebold paketi olduğu için on sekiz inç jantlarla bizleri karşılarken aracımızın alt paketlerinde on yedi inç ve on altı inç jantlar da bulunuyor. Aracımıza en çok yakışan jant bunlar olmuş diyebiliriz. Çünkü diğer jantlar kasaya nazaran biraz daha küçük duruyor. Aracımızın alt kısmının komple plastik kaplanması da maliyet açısından iyi olmuş. Yani alt kısımdan, bu kısımdan veya buralardan alabileceği herhangi bir hasarda direkt plastik parçayı değiştirip devam edebilirsiniz. Üst kısma biraz geldiğimizde şöyle göstereyim. Jantımızın üstünde dodiğimizde bir detay bulunuyor. O detayımızın üzerinde yine bir detay daha konumlandırılmış. Araç çok kaslı gözükmüş diyebiliriz. Uzaktan bakınca da zaten yan taraftan Buralar aracı çok kaslı gösteriyor. Bunun yanı sıra burada yine bir detayımız daha konumlandırılmış. Araç kordon çizgisi olarak çok fazla süslenmiş. Yan kısma geçtiğimizde dikiz aynamız bizleri karşılıyor. Piyano bilek yanında sinyali de bulunuyor. Yine sinyalimizin konumlandırılmasını dik bir şekilde yapmışlar. Günümüz araçlarında genelde aynanın altında yan bir şekilde oluyor. Aynamızda katlama ve kör nokta uyarı sistemi de mevcut. Camımızın alt kısmında krom detaylar bizleri karşılarken orta kısımda da piyano bilek detayları yer vermişler. Bunların yanı sıra aracımız Shine Bold olduğu için cam tavanımızda bulunuyor. Shine Bold ile Shine'ın arasındaki farklar da jant ve cam tavan diyebiliriz. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma da bulunuyor ve anahtar ile aracın yakınına yaklaşırsanız öncelikle fazla yaklaşmadan farlarını açıp sizleri karşılıyor. Ondan sonra biraz daha yaklaştığınız zaman da aracı açıyor. Arka kısımda bizleri Citroen'in yeni logosu karşılarken şöyle göstereyim, siyah detaylarla altında aralıklarla Citroen yazımız yazılmış ve sağ alt köşede de C dört X'i konumlandırmışlar. Aracımızın bagajı camla birlikte açılmıyor. Bunu söylemekte de fayda var. Stop kısmına geldiğimizde ise stopumuz bagajın çeyreğine gelirken yan tarafa çok fazla uzanıyor diyebilirim. Neredeyse arka kapıya kadar uzanıyor. Çok güzel bir stop tasarımı olmuş. Anahtarımızdan bahsedecek olursak şöyle göstereyim. Corsa F ile aynı anahtarı paylaşıyor. Aracımızın bir diğer detayı da altta çift egzoz çıkışı bulunuyor. Yine bu egzoz çıkışları bir iki pakete özel. bir iki paketin yüz beygirlik versiyonlarında bulunmazken sadece yüz otuz beygirlik otomatik vites versiyonlarında bulunuyor ve bir beşlik motor tercihimizde de yine bu çift egzoz bulunmuyor. Bagaj kısmını şu alt kısımdan basıp açabiliyoruz. Elektrikli bir bagaj bizleri karşılamıyor. Şöyle göstereyim. Bagajımızın içerisi geniş. Zaten Citroen'de C dört X'te amaçladığı şey buydu. Bagaj genişliği. Bunu da yakalamış. beş yüz on litrelik bir bagajımız bulunuyor. Fakat yan kısımlardaki alanlarımızı biraz daha iyi kullanabilirmiş sanki. Stepnemizi gösterecek olursak da şu şekilde stepnemizi fabrika veriyor. Alt kısmında da yine ses yapmasın diye ufak bir yalıtım konumlandırılmış. Bagajımızın bir diğer detayı da şu kısımlar. Buralar normalde demirdi fakat etrafı plastik olarak kaplanmış. Arka kol dayamadan bagaja erişimde bulunuyor. Arka kapımız şöyle göstereyim. İçerisinde üst kısımda, alt kısımda sert plastik, sadece kol dayadığımız kısım yarı yumuşak diyebilirim. İki tıkla komple cam indirme kaldırma bulunuyor ve Citroen'in güzel detaylarından biri olan kumaş detayı da konumlandırılmış. Kapı kollarımız piyano bilek olarak gelirken alt kısımda da iki tane ses sistemimiz bulunuyor. Aracımızın koltukları da yine Shine Bold'a özel Shine pakette de geliyor.
Özel tasarım koltuklar. Arka iç kısımda öncelikle benim boyum bir seksen dört ve şoför koltuğu bana göre ayarlı dik diyebilirim.
Bir tık
Şu anda diz mesafem şöyle göstereyim. beş parmak, ortaya çekersem altı parmağı buluyor. Baş mesafem de dört parmak diyebilirim.
ara
Aracın tavan kısmı içerideki klostrofobik alanı yok ediyor desek yalan olmaz. Ve arka kısımlarda yine şu küçük camları da koymayı ihmal etmemişler. Üst kısımdan devam edecek olursak dört tane tutamağımız bulunuyor. Fakat hiçbirinde askı aparatımız mevcut değil. Ve sunroofumuzun perdesinin katlanma yerine buraya konumlandırmışlar. Birazcık kafa hizasında diyebilirim. Üst kısımda da aydınlatmalarımız bulunuyor. Arka kısma yine aydınlatma koymaları da gayet iyi olmuş. Çoğu araçta bunu düşünmüyorlar. Koltuklarımız çok rahat. Rahatından bahsetmiştim zaten. on beş milimetre koltuklar bulunuyor. Aracımızın orta kısmında ise iki tane ızgaramız konumlandırılmışken alt kısımda bir tane U S B iki sıfır girişi bulunuyor ve koltuklarımızın arka kısmında saklama gözleri de mevcut. Kafalıklarımıza gelecek olursak kafalıklar ince, şöyle göstereyim. Gerçekten tasarımlı, naif yapmışlar ve orta kısımda kol dayamamızı şu şekilde gösterebilirim. Kapıların tokluk sesine bakacak olursak şöyle mikrofonu yaklaştırayım. Kapımız gayet tok bir sesle bizleri karşılıyor. İç kısma geldiğimizde yine arkalarda olduğu gibi Citroen'in özel kumaş detayı bizleri karşılarken bu sefer en üst kısımda daha yumuşak bir plastik kullanılmış. Orta kısma geldiğimizde kol dayadığımız kısım suni deri diyebilirim. Yine daha kaliteli bir deri kullansalarmış çok daha premium bir sınıf olurmuş. Camlarımızı kilitleme, çift tıkla inip kalkan camlar, ayna katlamamız ve elektrikli aynamızın ayarı bulunuyor. Alt kısımda da saklama alanımız genişçe konumlandırılmış. Koltuğumuza geldiğimiz zaman şoför koltuğunda ve arka koltuklarda olmak üzere on beş milimetre dolgulu koltuklar bizleri karşılarken yine opsiyon olarak elektrikli koltukta satın alınabiliyor. Bu aracımızda elektrikli koltuk maalesef yok. Bunun yanında araç yerden yüksek olduğu için bize S U V gibi hissettiriyor. Şöyle göstereyim. Araca binerken ayağımızı çok yukarı atmamız gerekiyor. İç kısma geçtiğimizde sol kısımda piyano black detaylar ve krom detaylar bizleri karşılarken ortada komple süre gelen, şöyle göstereyim, şu kısımdaki detaylar da bizleri karşılıyor. Fakat sert plastik yine alt kısımda head-up display'imizin ayar takımı bulunuyor. Yine yukarı aşağı, ondan sonra ekran parlaklık ayarı ve kapatma bulunurken üst kısımda da far ayarımız bulunuyor. İki defa basınca bagajı açabiliyoruz ve yanında opsiyon olarak satılan direksiyon ısıtmamızın tuş takımı var. Fakat direksiyon ısıtmamız bunda yok. Ön kısma geçtiğimizde öncelikle üst kısımdan başlayacağım. Şoför kısmındaki güneşlikte makyaj aynamız bulunuyor. Yine iki tane ışıklandırması da mevcut. L E D ışıklandırma, sarı ışıklandırma değil. Sağ kısımdaki güneşlikte de yine aynı şekilde bu bulunuyor. Tavan kısmında sunroofumuz, perdesi manuel. Şöyle göstereyim. Perdeyi bu şekilde kapatıp açabilirken Açılma hızı da sunroofumuzun gayet yeterli seviyede diyebilirim. Yine rüzgarlığı da bulunuyor. Üst kısımda yine S O S tuşumuz da konumlandırılmışken emniyet kemeri uyarılarımız ve aydınlatma takımımız burada bulunuyor. Ön tarafta dikiz aynamızın çerçevesi bir tık kalın olmuş. Yani aracın kalın detaylarına burada da yer vermişler. Biraz hoş durmuyor. Onun arkasında da yağmur sensörümüz konumlandırılmış. Tablet tutucumuz var. Onun hemen altında çekmece gözümüz var. Onun altında da torpido gözümüz bulunuyor. Yavaş açılıyor ve bunların hepsini tuş takımıyla yapmışlar. Herhangi bir şöyle çekeyim gibi aparatlar bulunmuyor. Alışılagelmiş torpidoların dışında. Multimedya kısmında ise bizi on ila on üç inçtir diye tahmin ediyorum. Bir multimedya karşılıyor. Multimedyamızın genişliği gayet iyi. Fakat simetrik bir görüntü yakalanmamış. Sol kısım düzken sağ kısımda eğim detayı verilmiş. Ses açma kısmı tuşumuz bu şekilde. Yine kapatma tuşu olarak da kullanılabiliyor ve gayet yumuşak. Etrafında krom detaylarla kaplamışlar. Multimedyamızda kendinden navigasyon bulunuyor. Yani telefonu bağlamanız gerekmiyor. Şöyle üç parmakla bastığınızda ise ana menüye atıyor. üç parmakla basıp yine geride gelebiliyorsunuz. Şöyle ana menüden bahsedecek olursak A D A S özelliklerimiz bulunuyor. Gelişmiş sürücü yardım sistemi. Açıp kapatabiliyoruz bunları. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yine bu menüye şu tuştan da ulaşabiliyoruz. Menümüze geri dönecek olursak navigasyon ayarlarımız, normal ayarlarımız, Hello Citroen modu bulunuyor. Klimamızın ayarları ve medya ayarları buraya konumlandırılmış. Geri vites kamerasının kalitesine bakacak olursak bu şekilde Fake üç yüz altmış diyebiliriz sistemimize. Çünkü geri gelince oluşturuyor. Şöyle kameralar arası geçiş de yapabiliyoruz. Aracımızın sadece ön ve arkasında kamera bulunuyor. Aynalarımızın altında veya yan sütunlarda herhangi bir kamera mevcut değil. Onun için üç yüz altmış park sensörü de konumlandırılmamış. Onun yerine geri geldiğimizde kendisi görüntüyü oluşturuyor. Yine direksiyonu sağ veya sola döndürdüğümüz zaman oradaki görüntüde de bize nereye gideceğini konumlandırılıyor. Multimedyamızın altında ise şöyle göstereyim. Klimamızın içerisine, klima peteklerimizin içerisine gizlenmiş dörtlü tuşumuz ve altında kapı kilitleme açma tuşumuz bulunuyor. Ve etrafı alt kısım piyano blackken üst kısımda da krom detaylar var. Klima ayarlarımızın tuş takımı ise yine böyle mekanik bir şekilde konumlandırılmış. Yine bu gayet iyi olmuş. Çünkü aracı sürerken menüden klimayı açmak için tuş aramak benim için zor oluyordu. Burada normal tuşlarını görmek daha çok sevindirici oluyor ve çift yönlü klimamız aracımızda konumlandırılmış. Klima ayarlarımızın hemen altında kablosuz şarjımız bulunuyor. Şöyle göstereyim.
Telefon şarj etmeye başlayınca aşağısı yeşil yanıyor ve şarjımızın sol kısmında Type-C çıkışı, sağ kısmında da U S B iki sıfır çıkışı mevcut. Alt kısma geldiğimizde geniş bir saklama gözü var ve bunun da altı da var. Şöyle göstereyim. Bu kısımda da bir saklama gözü bulunuyor. Yine bu çıkıp komple saklama gözü olarak da kullanılabiliyor. on iki voltluk güç çıkışımız çakmaklık güç çıkışı olarak konumlandırılmış. Şöyle göstereyim. Anahtar koymaya küçük bir gözde tasarlanmış. Modlarımız var Drive Mode kısmında. Bunun yanında E A T sekiz şanzımanımız bizleri karşılıyor. Ben bu şanzımana tam olarak alışamadım. Bir Honda kullanıcısı olarak şöyle elimde vites tutmak benim için daha hoş oluyor. Arkasına geçtiğimizde iki tane bardaklığımız bulunuyor. Şöyle göstereyim. Açılıp kapanabiliyor. Bunu da yine sistemli yapsalarmış. Mesela arkaya bir defa bastığımız zaman kendisi açıp kapatsaymış çok daha iyi olabilirmiş. Elektronik park frenimiz de bu şekilde konumlandırılmış. Eğer yüz beygirlik olan versiyonu alırsak en boş paket, full paket, bu mekanik olarak geliyor. Yine o zaman manuel vites olarak geliyor. Deri bir kol dayamamız da konumlandırılmış. Bir tık sert diyebilirim. Saklama gözü dar gibi gözükse de şöyle göstereyim. İleri doğru biraz gidiyor ve genişliğine biraz daha genişlik katıyor. Şoför kısmından devam edecek olursak önceki direksiyonumuz kişisine göre değişir. Beğenip beğenilmemesi. Kare olduğu için benim bir tık dizayn hoşuma gitmedi ve altında çok küçük bir detay bulunuyor. Bu piyano black detayı mesela arasında boşluklu bir şekilde yapsalarmış çok daha şık olabilirmiş. Altında yine krom detayı da yer vermişler. Direksiyonumuz üstten ve alttan bir tık daha basık bulunuyor. Şöyle göstereyim. Kare gibi sanki uzaktan baktığınız zaman orta kısmın detayını burada da veriyor. Sol kısımda hız sabitlememizin adaptif cruise kontrolünün ayarları bulunurken sağ kısımda ise multimedyamızın ayarları bulunuyor. Aracımızın pedal shift'lerinde şöyle göstereyim. Piyano black kaplamışlar. Yine bu gayet şık olmuş. Çoğu araçta bunu düşünmezler. Mod değişiminin ekrandaki detayına bakacak olursak da şöyle göstereyim. Çok fazla bir detay bulunmuyor. Spor alınca orada spor yazıyor. Eco'yu alınca da yine aynı şekilde Eco yazısı bulunuyor. Şöyle normali geri alalım. Ekranımızın diğer tip seçeneklerine bakacak olursak şöyle ortada küçük bir aracımızın silüeti olduğu ekran yine bizleri karşılarken bakalım orada fren lambası falan yakıyor mu biz bastığımızda? Şöyle dörtlü yakayım. Yok, hayır yapmıyor. Sadece silüet olarak orada bulunuyor. Mesela Austral'de frene bastığınız zaman bu küçük silüet de frene basıyordu. O özellik var mı diye baktım. Fakat maalesef bulunmuyor. Diğer göstergeyi açacak olursak bu sefer bize devir göstergemizi sunuyor. Sadece şu ortadaki küçük kısmı değiştirmişler diyebiliriz. Diğeri de zaten ilk başta olan, yani sadece kilometre göstergesinin olduğu. Arka kısma şöyle göstereyim. Sağda ve solda ışıklandırma detayları var. Ambiyans aydınlatma ve head-up display bu aracımızda bulunuyor. Mesela head-up display yapmak yerine göstergemizi biraz daha büyük yapsalarmış yine mantıklı olabilirmiş. Head-up display'in ayarını gösterecek olursak Şöyle yukarı alıp aşağıya alabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi etrafını çentik çentik gösteriyor. İçeriden ve dışarıdan aracımızın çalışma sesine bakacak olursak iki bin yirmi dört model Shine Bold paket, yani en fullü Citroen C dört X aracımızın incelemesi bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.